Merhabalar, Sedadan Lezzetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere katman katman bir lezzetten bahsetmek istiyorum. Ee, Almanya'nın e, meşhur lezzetlerinden birisi Donuawelle ya da Tuna dalgası dediğimiz tatlının tarifini vermek için e, geldim. Haydi beraber yapım aşamalarına geçelim. Nasıl yapılıyor, nasıl bir lezzet görelim. Karıştırma kabıma iki yüz gram tereyağını alıyorum. Oda sıcaklığında olması gerekiyor tereyağı. Üzerine bir su bardağı toz şekerini ilave ediyorum. Bir çimdik tuz. Böyle, e, çay kaşığının ucuyla koydum. Koyup iyice kremamsı bir kıvam alana kadar çırpıcıyla çırpıyorum arkadaşlar. Tereyağım oda sıcaklığında olmalı. Tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz ama orijinalinde tereyağı var. Ben de tereyağı kullandım. Tereyağı ve toz şekerim iyice eridi arkadaşlar. K-, krema kıvamına geldiler. Şimdi ise beş adet yumurtayı teker teker yedire yedire kırıyorum. Çırpıcım çalışırken koyuyorum, gördüğünüz gibi teker teker kırarak bütün yumurtayı yediriyorum. İyice, e, güzel bir kıvam aldı. Şimdi yavaş yavaş ununu ilave ediyorum arkadaşlar. iki su bardağı unumu ilave ediyorum. Üzerine bir paket vanilya ve kabartma tozunu da ilave edip çırpmaya devam ediyorum. Kek harcımın, e, bir kısmını şöyle bir iki, e, kaşık bıraktım sadece. Gerisini aldım. Onu kakaolu kullanacağım çünkü. Beyaz kısmını yağlı kağıt sermiş olduğum dikdörtgen tepsiye, e, seriyorum arkadaşlar. Güzelce düzenliyorum. Dikdörtgen büyük borcamda kullanabilirsiniz ya da, e, yoksa yuvarlak tepside kullanabilirsiniz. Dikdörtgen tepside kullanabilirsiniz. Katı bir kek hamuru ama merak etmeyin, e, şişiyor. Bolcana kabarıyor bu hamur. Şöyle ben elimde bir ekmek kartıyla iyice düzenledim onu.
Sadece iki kaşıklık e, beyaz harç bırakmıştım kabımda. Onun üzerine de bir, bir buçuk kaşık kadar kakao ilave ediyorum. iki yemek kaşığı kadar da süt ilave edip hamura kakaonun karışmasını, birbirine yedirmesini e, sağlıyorum çırpıcıyla. Şimdi karışan kakaolu harcımı spatula ile böyle e, tepsimin bir kısmına küçük küçük parçalar halinde döküyorum. Onu da üzerine yayacağım. O yüzden sizlere tavsiyem benim gibi küçük parçalar halinde tepsinin e, belli bölgelerine koyun. Ardından onu etrafına yaymaya çalışın arkadaşlar. Biraz zor oluyor ama bu şekilde küçük parçalar halinde koyarsanız e, kolaylıkla yayabilirsiniz. En son benim gibi bir ekmek kartı yardımıyla üzerini düzenleyerek tamamen bütünleştirebilirsiniz. E, çok fazla beyaza doğru bastırmadan yapın ki kakaolu ve beyaz kısmı karışmasın. Şimdi ise bir şişe konserve e, kirazım vardı. Onları güzelce kakaolu kısmının üzerine diziyorum. Rastgele atabilirsiniz arkadaşlar. Onu parmağınızla içine sokarak her yere e, dağılmasını sağlayın ve içine girmesini sağlayın ki kek pişerken dışarı doğru fırlamasınlar. Ben konserve kullandım. Dondurulmuş vişne ya da kiraz da kullanabilirsiniz. Arkadaşlar kekimi yüz seksen derecelik fırına gönderiyorum pişmesi için. Şimdi ise pudingini hazırlıyorum. Puding için hazır vanilyalı puding kullanıyorum. Alman e, ya da bu şekilde e, kullanılıyor bu puding bu pasta için. Ben öncelikle bir paket kullandım. Olmadı. Daha sonra iki katı e, puding kullandım. Öyle söyleyeyim. Az geldi çünkü bir paket. Birazcık daha kalın dolgulu istiyordum pudingini. E, bunun için iki paket vanilyalı puding beş su bardağı su kullanarak, süt kullanarak hazırladım. Üzerine bir su bardağı toz şeker kullandım. Çünkü Almanya'daki pudingler toz şeker, yani şekersiz. Ama siz normal bir puding kullanıyorsanız şeker e, koymanıza gerek yok.
Pudingimi pişirdim, hafif soğuttum. Şimdi ise elli gram margarini ya da tereyağını içerisine koyup güzel bir şekilde çırpıyorum. İyice e, güzel, hoş bir e, kıvam alması gerekiyor. Şimdi onu kekimin üzerine dökeceğim. Yağlı kağıdı çıkarıp koydum arkadaşlar ben. Üzerine şöyle güzel bir şekilde kaplıyorum. Krema kıvamını biraz daha kalın katman istiyorsanız üç paket ya da dört paket puding kullanabilirsiniz. Şimdi ben e, pudingin biraz donması için buzdolabına kaldırıyorum. İyice yaydıktan sonra yaklaşık olarak yarım saat sonra üzerine çikolata eritip dökeceğim. Buzdolabında pudingimin hafif donmasını beklerken arkadaşlar ben şimdi çikolatamı eriteceğim. Çikolatayı benmari usulü de eritebilirsiniz. Ee, benim gibi şöyle e, glazür kullanacaksanız direkt fırına ya da mikrodalga fırına da koyabilirsiniz. iki yüz gram çikolata kullanmanız, eritmeniz yeterli. Ben fırında erittim. Şimdi onun üzerine e, hemen döküyorum ve de e, bir tarak gibi kalıpla dalga şekli vereceğim. Çikolata çok hemen donuyor arkadaşlar. Bu yüzden hızlı hızlı e, et yüzeyine yaymanızda fayda var. Ben ekstra bir tereyağı ya da krema koymadım. Biraz don don çikolata gibi olmasını istediğim için, ama öyle sert bir çikolata olmasını istemiyor iseniz bunu çikolata eritirken içerisine bir kaşık tereyağı ya da iki üç kaşık krema koyabilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle biraz daha yumuşak bir e, çikolata olacaktır ama ben şöyle sert bir çikolata, yani üzerine çikolata tabakası olmasını istedim. Bu yüzden sırf çikolata kullandım arkadaşlar. Çikolatasını sürüyorum. Üzerine şöyle e, dalga deseni veriyorum ve de dolapta en az üç saat bekletmek için e, buzdolabına kaldırıyorum. Bir gün bekleyince çok daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Bunu söylemeden geçemeyeceğim.
Şöyle dilimlenmiş halini size göstermek istiyorum. Kum kum bir kek, harika bir puding, üzerine de çikolata katmanı. Gerçekten kat kat bir lezzet. Brownie gibi değil, kek gibi değil ama kum kum keklerden, Almanya'nın meşhur pastalarından bu. Beğendiyseniz lütfen yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bu lezzeti de, yani vişnenin, çikolatanın, pudingin uyumunu kesinlikle kesinlikle e, uydurarak denemenizi tavsiye ederim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.